Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün denize çok yakın bir lokasyondayız. Hangi plaja çok yakın konumdayız? ALTINKUM plajına, 3. Koy plajına ve amfiteyatroda bulunan 2,5 koya, ondan sonra parlamenter sitesine, marinaya yakın bir konumda çok güzel villalar tanıtmaya geldik. Villalarımız doğayla iç içe, her yere yakın bir konumda, yakın bir mevkide tanıtmaya geldik. Bu villalarımız önü yeşil park alanı olan, yani yeşil park dediğim zeytinlik alanı olarak şu an zeytinlikler içerisinde var ama yeşil park olarak geçiyor. Bir tane villamız köşe başı, bir tane villamız yine müstakil şekilde park cepheli, yani yeşil park cepheli, çok güzel konumda. Konfora, lükse düşkünlüğünüz varsa bence bu villaları tercih etmeniz gerekiyor. İşçilik açısından muhteşem bir işçiliğe sahip bu villalar. Villalarımız 3+1 ayrı mutfaklı. Biz böyle konuşurken drone görüntülerimizi göreceksiniz. Drone görüntülerimizde mümkün mertebe sağımıza solumuzdaki yapıları görmeniz açısından tanıttık. Denize ne kadar yakın bir lokasyondasınız. Buradan ALTINKUM plajına ortalama 1.200 metrelik, yani 1200 adımdan sonra ALTINKUM, yani mavi bayraklı halk plajına ulaşabilirsiniz. Tabii ki 3. koyumuz, 2,5 koylar daha yakın bir konumda. Marina daha yakın bir konumda. Yani mevki açısından harika bir konumda bu villalarımız. Fiyat açısından fiyatlarımızı sonda belirteceğim. Siz kendiniz yorumlarda belirtin. Villamız bu işçilik, bu konum, bu mevki, bu para eder mi diye siz kendiniz analizinizi yapın. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. İnce işçilik ayrıntısına kadar düşünülmüş diyoruz ya. Bakın burada püf noktalar var. Noktalar neler arkadaşlar? Örnek şu kaldırımları hepsi firma tarafından yapılmış. Yani bunu bir belediye gelip de bu kaldırımları yapmamış. Müteahhit firma tarafından yapılmış. İçerisinde çam ağaçları ekilmiş. Görüntü açısından, işçilik açısından olsun, temizlik açısından olsun gayet iyi. Yani her şeyi düşünülmüş ve yapılmış bir konumda çok güzel villalar göreceksiniz. Şimdi biz böyle köşe başı olan villamızı tanıtacağız. Bu arada akşam görüntülerini ben short video olarak sayfama atacağım. Kanalımızı takip ediyorsanız oradan görebilirsiniz. Eğer ki değilseniz abone olup akşam aydınlatma ambiyansını görmeniz açısından rahatlıkla görebilirsiniz. Taş duvarlarla yapılmış bahçe duvarlarımız bulunuyor. Korkuluklarımız bulunuyor. Aydınlatma sistemlerimiz, bahçe aydınlatmaları, dış cephe villalarımıza ise aplikler kullanılmış. Müstakil bir villa burası. Köşe başı olan villamıza 2 adet yaya girişi bölümü bulunuyor. Burada araç otopark bölümleri yapılmamış. Nedeni şu ki çünkü her tarafımız park alanı ve cadde olduğu için, yol olduğu için rahatlıkla aracı dışarıya park edip bahçe alanınızda otopark alanını sizler için kullanım, rahatlık, konfor sağlayacak bahçe alanı olarak bırakmışlar. Bence çok da iyi olmuş bu arada. Dün de bir villa tanıttığımızda şunu bahsetmiştik. Yapı ve havuz arasında kalan alan ne kadar büyükse bahçe kullanım alanı o kadar avantajdır sizler için. Burada o sağlanmış. Kamelya alanlarımız da bulunuyor tabii ki. Burada bir havuzumuz var. Yüzebilirsiniz, serinleyebilirsiniz. Bu istifiyetimize kalmış bir durum. Ama denize yakın bir lokasyonda olduğunuz için genellikle çoğu zaman bence denizi tercih edeceksiniz bu arada.
Peyzaj düzenlememiz yapılmış. Herhangi bir eksiklik durumu söz konusu değil burada bu arada. Onun dışında ne var? Böyle ileriye doğru geldiğimiz havuz manzarası eşliğinde bir kamelya alanı sizler için inşa edilmiş ve burada bankar şekilde oturma yerleri var. Buraya bir masa getirirsiniz kendinize. Bu tabii ki sizin alanınız. Hemen sürekli hani bahsediyoruz ya, bazı yerlerde kamelya alanları mevcut olmuyor ya da barbekü olmuyor diyoruz ya, buraya bir kamelya yaparsınız, bir barbekü yanına getirirsiniz. Havuz görüntünüz olur, havuza girer çıkar gelin mangal keyfi yaparsınız diyorduk. İşte bu olay burada tamamen gerçekleştirilmiş. Barbekünüz burada, taş barbekü böyle görüntüsünde gördüğünüz gibi rahatlıkla bir kamelya alanınız var, üstü kapalı. Onun dışında şöyle ilerleyelim. Bence şu bahçeyi görelim. Oradaki bahçe alanımızı gördükten sonra içeriği gösteririz bu arada. Yeşillendirilmiş bir bahçe alanımız var. Ağaçlandırılmış, çimleri dikilmiş. Gayet iyi. İki adet villamız bulunuyordu burada. Bir tanesi yandaki villa, bu köşe başı olan villamızdı. Biz köşe başı olanı tanıtmak istedik bu arada. Villalarımız iki adet tam müstakil. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde, Altınkum plajına yakın bir konumda, Çamlık Mahallesi olarak geçiyor burası. Ama herkesin tabiriyle Altınkum plajına yakın bir konumda güzel villalar tanıtmaya geldik. Didim'in parlayan mahallesi, gerçekten inşaatların az sayıda bulunduğu ve satışa çıktığı gibi satılan bir bölgedeki villa alanları bunlar. Böyle bahçemiz devam ediyor. Şöyle yeşillik bence ideal yani bu arada. Eğer ki yurt dışındaysanız, il dışındaysanız, sürekli gelip gitme durumunuz söz konusu değilse buraları da farklı bir şekilde tabii ki kendinize göre değerlendirebilirsiniz. Girişimiz güzel değil mi? Böyle aydınlatması falan, böyle üstü kapalı, böyle girişi seramik kaplama falan derken girdik içeri. Şöyle böyle içeri girdik. İçeride bizi hemen neler karşılıyor? Demiştik değil mi? Ayrı mutfak. Ayrı mutfak olduğu için alt katta mutfağımız, salonumuz, bir de genel banyomuz bulunacak. Şimdi akıllı ev sistemli. Şöyle buradan evinizi kontrol edebileceğiniz aplikasyonumuz bulunuyor. Yani her yerden rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Burada hemen sol tarafında bir vestiyerimiz bulunuyor. Buranın bir parçası yanlış gelmişti. Bu değiştirilecek bu arada, bilginizde olsun. Vestiyerimiz bulunuyor. Aydınlatma sistemi spot led ile bulunuyor. Hemen merdiven altında değil, genel banyo olarak tasarlanmış bir alanımız bulunuyor. Duşakabinimiz genişliği çok iyi arkadaşlar bu arada. Bayağı iyi bir genişliği var duşakabinimizin. Onun dışında bir havalandırma pencere alanına sahip klozetimiz bulunuyor. Lavabomuz var. LED spot aydınlatmayla bulunuyor. Bunun avantajı şu: dışarıdan denizden geldiniz, havuza girdiniz, evin içine direkt girip kirletmektense burada rahatlıkla duşunuzu alabilirsiniz. Bu da hanımefendilerin tabii ki işine gelir, evin her zaman temiz olması. 60'a 120 seramikli bir mutfak alanımızı görelim. Ondan sonra salonumuzun da görüntülerini alacağız. Böyle geldik.
Mutfak alanımıza. Mutfağımızda arkadaşlar ayrı mutfak olduğu için biraz daha şık, modern bir mutfak tercih edilmiş. Buradan da bahçe alanına çıkışımız bulunuyor. Klima tesisatlarının hepsi çekilmiş. Otomatik panjur sistemli, ısı ve ses yalıtımlı. Bu arada yerden ısıtması da mevcut değil mi? Yerden ısıtması da mevcut. Onun dışında sürgülü bir kapı tercih edilmiş mutfak alanına. Bu bence biraz daha iyi olmuş. Nedeni şu ki kapıyı açıp kapattığınızda kapı neredeyse mutfak olsun, salon olsun ortalama 2 metrekarelik bir alanı kapsıyor. Bakın burada gördüğünüz gibi sürgülü olması biraz daha avantaj kullanma açısından. Mutfağımızın görüntüsü de çok iyi arkadaşlar. Kim ne derse desin, işçilik açısından da renk uyumları açısından da olsun kaliteli bir malzemeyle tercih edilmiş bir mutfak alanımız var. Lavabo üstündeki pencere artık bence her villada veya her evde olması gereken bir durum. Burada bulaşık, buzdolabınız, mikrodalga, fırınız, set üstü ocak, dalmaz bölümü hepsi yerli yerinde ledlerle de şık bir modern bir şekilde aydınlatılmış bir mutfağınız var. Bence en iyi mutfak alanına sahip. Şimdi geldik salonumuza. Sizler için buraya bir TV ünitesi tasarlanacak. Bu ilerideki günlerde gelecek bu arada, bilginiz olsun. Bu villaya sahip olduğunuzda müteahhit tarafından, firma tarafından sizler için buraya şık, modern bir TV ünitesi gelecektir. Bu arada asman tava çalışması harika bir görüntüsü var. LED'ler, spot, şık bir avizeyle aydınlatılmış. Ekstra güzel bir görüntü elde edilmiş bu arada. Buradan bahçeye çıkış bir sürgülü kapımız bulunuyor. Yerden ısıtmalı dedik. Villamız gayet iyi. 60'a 120 seramik, 2 adet sabit cam bulunuyor. Onlar da o alanlara sahip. Bu arada arkadaşlar sağımızda solumuzda ağaçların olmasından dolayı biraz daha doğa atmosferin içinde olduğunuz için Didim'in kalbinde ama doğayla iç içe olduğunuz için burada çok güzel bir ambiyans var arkadaşlar. Hem oksijen açısından hem görüntü açısından. Bu arada sensörlü merdivenlerimiz bulunuyor. Bu korku camlar da değişecek. Yanlış gelmiş dedi. Değiştirecekmiş. Daha farklı bir şey tercih etmişler ama daha farklı bir şey geldiği için onu tamamen değiştirecekler. O da bilginizde olsun bu arada. Şimdi üst kata geldik. Üst katta 3 odamız bulunuyor. Bir tane genel banyomuz var. Merdiven koridor boşluğumuz burası. Aydınlatma ambiyansı güzel. Bu arada gündüz olduğu için camları her yeri açtık. Işıklar aydınlatma sistemi ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama akşam evin içi çok güzel bir aydınlatmaya sahip olacak. Şimdi bu alanımızı gördük. Ondan sonra böyle gelelim bir genel banyomuzu görelim isterseniz. Burada bir duşakabin alanı. 60'a 120 seramikli bu arada. Onun dışında klozetimiz var. Şurada Göstereyim ben böyle size ufaktan. Burası bizim termifon yerimiz. Onun dışında burada dolaplar var. Bunu kullanacağınız alan kurutma makinesi, çamaşır makinesi alanınız ve dolap olarak komple getirilmiş ve yapılmış şık görüntüsü olan bir lavabo bölümümüz var. Havalandırma penceresine sahip klozetimiz var. Görüntü açısından, kullanım açısından gayet iyi bence bu arada bu genel banyomuz. Şimdi gelelim ilk oda alanımızın görüntülerini görmeye. Evet, bu da bizim ilk odamız. Burası misafir odası da olabilir, çocuk odası da olabilir. Bu istifiyatınıza bağlı tekrar dedim. Yani kendinize göre tasarlayacağınız bir oda. Genişlik açısından iyi. Çift kişilik bir yatağınız gelir, gardırobunuz gelir, 60'a 120 seramikle. Burada yine çok güzel ağaç ve doğa manzarasına sahip bir oda alanı burası. Şimdi gelelim diğer iki oda alanımıza. Bu odamızı birazdan görelim. Şu ilk odamızın ikinci odamızı bir görelim. Burada da yine bakın böyle şık, modern böyle görüntüsü güzel olan yatak başlarında aydınlatmalarımız var. Klima çıkışlarımız bulunuyor. Spot led aydınlatma alanlarına sahip 60'a 120 seramik burada rahat çift kişilik yatak ve gardırobumuz gelecektir. Ekstradan bir balkonu var. Onun görüntüleri görelim. Bu arada arkadaşlar bu tanıttığımız villanın satış fiyatı konumundan, işçilik açısından olsun, mevkisinden olsun, lokasyonda olsun, maliyetinden derken her şeyini hesaba katarsak bu villamızın satış fiyatı 20 milyon Türk lirası pazarlığı mevcuttur. Yandaki villamız ise 18 milyon 500 bin Türk lirası. Bunda da pazarlığımız mevcut. Daha önce bu firmaya ait burada bu lokasyonda iki tane daha villası bulunuyordu. Onları da çekimini yapmıştık. Onlar eşyalıydı bir tanesi örnek olarak. Bunlardan bir tanesi de ilerideki günlerde her an örnek bir villaya da dönüşebilir. O zaman da biz tanıtırız hep beraber dediğimiz gibi. Burası balkonumuz güzel. Korkuluğu var. Az önce bahsettiğim önümüz yeşil park alanı olarak adlandırdığım ağaçlandırılmış alan burası. Doğayla iç içe olacaksınız. Bence bu villa daha iyi. Bakın arkadaşlar ambiyansı gayet iyi. Şu an videoda böyle ballandıra ballandıra anlatıyoruz. Kimisi diyor ki ya satmak için uğraşıyorlar. Emin olun bir gelin yerinde görün. Ondan sonra siz kendiniz kararınızı vereceksiniz. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Çünkü konum ve mevkisi gayet iyi. Bu bizim ebeveyn banyolu geniş ailelerinizin, ebeveynlerinizin kullanacağı oda alanı. 60'a 120 seramikli Fransız balkonlu yatak başlıklarında aydınlatmalarımız var. Ve bunun ekstradan bir ebeveyn banyosu var. Onun görüntülerini gösterelim böyle değil mi? Bu arada bu villanın ben genel banyosu olsun, ebeveyn banyosu falan olsun derken güzel böyle dekore edilmiş ve renk uyumları, işliği çok iyi bu arada. Ve duşakabinimizin genişliği bayağı iyi. Havalandırma penceresi, klozetimiz, lavabomuz, aydınlatma ambiyansı falan derken gayet iyi. Şimdi böyle odamızı gördük. Çift kişilik yatak gelir dedik. Genişlik iyi. Gardırobumuzu yerleşip bunların hepsi tamam. Bunları zevke göre tercih edilir tabii ki. Konum açısından, mevki açısından olsun, denize yakın olması olsun, bu bölgede olması olsun, bu avantajlarda, bu özelliklerde bir villa arayışınız varsa, bence özellikle de Didim'de bir arayışınız varsa tercih etmeniz gerekiyor. Güzel bir villa olduğunu düşünüyoruz.
Ve tanıttık sizlerle beraber. Eğer ki beğenirseniz üstteki iletişim numarasından bizimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Dediğimiz gibi şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.